Alsın başına çalsın evini. Ruh hastası. Beni bulmasa şaşarım zaten.
Yani.
Nerede deli ben orada.
Ya her sabah her sabah nasıl yiyorsun bunu? Ekmek arası kaşar falan hazırlasam.
Telefon çalıyor galiba Nihat abi.
Dükkana girilmiyor. Çökmüşsün kapının önüne.
Vallahi görmedim baba.
Sen zaten neyi görüyorsun ki? Sabah gene bir şey demeden kaçmışsın. Zaten ev mi, otel mi belli değil.
Ya baba ya, sen benim evin anahtarını niye emlakçıya veriyorsun? Kaç kere verme dedim ben sana.
Ay pardon, pardon. Müze mi yapacaktın orayı? Madalya veriyorlar, almıyorsun. Çatıya çıkıyorum, yardıma gelmiyorsun.
Ya ben nereden bileyim sen çatıya çıkıyorsun?
Televizyon göstermiyor. Ne yapayım? Radyo mu dinleyeyim?
Tamam gideyim ben hemen halledeyim.
Aman aman karışma sen. Sen karışma. Komşunun oğlu halletti zaten. Hem senin madalyayı almaya da o gidecek. Bana bak. Hayalet gibi odana girip çıkarken arada sırada şu salona doğru ha?
Yarın gelirim maç seyrederiz.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. Maça geliyor ki seyrederken az konuşayım diye. Bana bak. Sen de buna kola mola verme, aç karnına mideyi delecek ha.
Ben de diyorum ama dinlemiyor ki.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Komiserim müsait misin?
Kaynanan seviyormuş lan seni. Dikkat et sıcak. Al kaptır bakalım.
Sağ olun komiserim. Bununla da ayıklamak zor oluyor.
Kıraça oğlum o kıraça. Bak öyle. Böyle kılçığıyla yiyeceksin.
Tamamdır komiserim.
Ne yaptın öğrendin mi şeyler?
Rus mandıralı bir gemiymiş. Kurt TK-5. MKC komiser gemiye limanda müdahale edecekmiş.
Kim varmış gemide?
Semih Karan. Önemli isimmiş.
İşte bu. Onun bu işle ilgili olduğunu teşkilatı inandırmak için 3 yıl uğraştım lan ben. Şebekenin patronuna tek bağlantısı bu herif. Eğer onu alırsak patronu öğreniriz. Gerçi o beceriksiz MKC işi batırıp herifi elinden kaçıracak da.
Çöz lan kelepçeni.
Vallahi mı? Sağ olun komiserim. Teşkilatta da dalga konusu olmadık değil.
Dikkat edeceksin Meto, dikkat. Öyle kendini ateşe atmayacaksın, tamam mı?
Tamamdır komiserim. MKC komiseri de 10 kişi tutamamış senden sonra. O da öyle işte. Kavgadan beladan uzak duruyor diyorlar ama sinirlendimiş, halter atıyormuş.
Yapma ya.
Arabayı hale görünce ne yaptı acaba? MKC komiseri bildim bile sevmezsiniz hiç. Bulamadı diye mi sizin rahmet? Komiserim o nasıl o kadar zengin?
Amma konuştum be koçum. Ha? Yap kendine ekmek arası sonra merkeze işinin başına.
Anlaşıldı komiserim.
O MKC'nin de bir şey bulacağı yok. Bulsam bulsam ben bulurdum.
Anlaşıldı komiserim.
Yüzünü mü değiştirdiler, bir çukura mı attılar artık?
Hadi sevgilim. Bir türlü çıkamadın. Akşama bulacak parmağımız. Bugün ben o denize gireceğim ona göre.
Tamam tamam geliyorum.
Of, yanmış burası.
Eğer nefes alıyorsan, cehennemin dibine de girsen, seni bulup kafana sıkacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.